Bunu bitirmiştik. Kız ile karşılık bittikten sonra... Evet... Kız iddetlendi aşık. Aşık, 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 aşık. Bu sözüme... ...az da olsa bir cevap verdin. Ula ben şöyle düşündüm. Ne demek az bir cevap verdin? Acaba... He? Anladım. Kızın gözü beni kestiriyor. O zaman birbirini mat eden elinden sazı alırdı. Hulan korkuyorum ha. Kız beni yenerse elimden sazım alacak mı? Ee, dedim ki güzelim bana çok hiddetlendi. Söylemeden önce müsaade et içimde gelen bir türküyü söyleyeyim. Ondan sonra sen başla. Evet çocuk söyle bakalım ne diyeceksin? O zaman ben Kerem Dede'ye dedim Kerem Dede. Al kalemi zaten yazıyor Kerem Dede de. Çimden gelen bir Allah'a yalvaracağım. Çünkü ondan başka ümidim, ondan başka bir tutanağım kalmadı. Kurbet değil. Diyeceksin ki Van'ın erciş kazası kurbet mi? O zaman kurbet. Her taraf kurbet. Gencim çocuğu Bakalım Allah'a nasıl yalvarıyorum. Thank you. aşık ben sensin imkan senden bekliyorum Ele nerede ansam orada varsın Ferman senden bekliyorum Ele nerede ansam orada hal varsın Ferman sende bekliyorum. Geri döndüm ki beni o dinleyen yaşlar sanki gözlerinden yaş geliyordu lan. Çocuğu o kadar mı sıkışmışsın sanki bana diyorlar. Ama ben yalvarmam lazım. Ele Yunus'un adın kenara Halil yakmadın eh, Allah sen verdin çare Derman sende bekliyorum El Eyyub'a sen verdin çare Derman senden bekliyorum Kızdan bir ses geldi aşık Aşıklar hasmını mutlaka tanır. Ne kadar yalvarsan hepimiz ona yalvarıyoruz. Fakat elimden kurtulamayacaksın deyince Ece bana bir korku çöktü. Yine ben bakalım Allah'a nasıl yalvarıyorum. <laughs> Sanki kopacak kıyamet Ele düştüm buraya nihayet Ele yaradanım sen ver fırsat Zaman senden bekliyorum Ele yaradanım sen ver vursam evet. Zaman senden bekliyorum <laughs> Ele çoban oğlu oldu aşık Böyle karanlığa gönder ışık Ele işlerim bütün karışık Yardım her an senden bekliyorum Ele karanlığa gönder Her an senden bekliyorum Ele aman aman yardım sen ben bekliyorum